Ne olacaktı? Ne yapacaksın? Buray ne yapıyorsun sen? <laughs> sen çıldırmışsın. Ne yapıyorsun? Hiç uykum kaçtı. Böyle oyalanmak için yoga yapıyordum. Ne yogası <laughs> ya? benim fotoğraflarımı yakarak mı yoga yapıyorsun? Eee? Sana büyü yapıyorum. Anladın mı? Seni gelime bağlamak için büyü yapıyorum. Çıldırmışsın sen! Ben sana zaten tamam. bağlıyım. Ne büyüsü saçmalama! Sizin <laughs> yüzünden! <laughs> Her anına gelen de çizgileşmeseydim bunları yapmak yolu kalmayacaktım. Gelirmişsin sen anladın mı? Kafayı yemişsin. Hemen doktoru arıyorum gelsin tedavi mi ediyor? Hastaneye mi götürüyor ne yaparsa yap. Aşkım ne olur ama lütfen bir daha yapmayacağım söz veriyorum. Ya, yeter. Senin yardım alman gerekiyor. Senin yardım alman gerekiyor. Aşkım lütfen. Tanrım yapma yalvarırım. Arama ne olursun. Lütfen tamam çok mutlu olacağım ne olursun. Gülah olur. sus sus. Arama ne olursun ne olur. Kim o? Hanımefendi iyi akşamlar. Açar mısınız? Polis. Buyurun. Girebilir miyiz? Tabii ki. Ben başkomiser Turan Bayraktar. Bu da memur arkadaşım Fatma. Memnun oldum. Ben de Gülay Uzun. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ee, eşiniz Tarık Uzun'la görüşmemiz gerekiyor. Yalnız şu an eşim iş gezisinde patronuyla birlikte. Ee, i̇çeride konuşsak bu konuyu? Tabii ki. Sonra konuşabiliriz, buyurun. Böyle buyurun. Size ne ikram edebilirim? Ben almayayım. Sağ ol. Siz zahmet etmeyin. Peki nasıl yardımcı olabilirim size? Hanımefendi, İvedi olarak eşinizle görüşmemiz gerekiyor. Dediğim gibi kendisi patronuyla birlikte iş için şehir dışına çıktı. Ee, biz burada konuşurken Fatma Hanım'ın içerideki odaları kontrol etmesine mahsur yoktur herhalde değil mi? Şey bu şart mı peki? Hayır. Buna izin hakkınız var. Ama Mehmet Uçlandı'dan bununla ilgili izin almamız çok da uzun sürmeyecektir. Anlıyorum. Peki buyurun bakabilirsiniz. Eşimle görüşmek istediğiniz konu nedir acaba? İki gün önce Duygu Ulaş isimli bir mankenle fotoğraf çekimi yapmış. Evet, çekti. Hatta kendisiyle ben de tanıştım Manken Hanım. İyi bir kızcağızdı. En son annesiyle görüşmüş telefonda. Hiç haber alınamamış iki gündür. Ee, telefonları kapalı. O gün bugün ortada yok sizin anlayacağınız. Ciddi misiniz siz? Evet. Emniyet, hastane, hiçbir yerde bir kaydını arası Kayıp. En son eşinizle birlikte olduğunu tahmin ediyoruz. O nedenle arıyoruz kendisini. Yani inanın şu an çok şaşkın. Ama dediğim gibi eşim evde değil ve ne zaman döneceği de belli değil. Ama eğer isterseniz size telefon numarasını verebilirim. Çok iyi olur. Kimse yok. Lütfen numarasını yazar mısınız? ulaşılamıyor. Size kartımı verin. Lütfen eşinize kartı verin ve beni aramasını söyle. Tamam. Tabii ki kendisine ileteceğim mutlaka. Peki. Teşekkür ederiz. Vaktinizi aldık. Rica ederim. Önce tanıştık mı sizinle? Sanmıyorum ben sizi hiç hatırlayamadım. Çok garip. Sanki daha önce bir yerde karşılaştık. Bilmiyorum ama tanışsak ben mutlaka hatırlardım. Hafızam çok kuvvetlidir. Ama bir bakıma haklısınız. Beni herkes birilerine benzetir çünkü. Ha. Peki, İyi akşamlar. İyi akşamlar. Yıldırmış sen. Senin için uğraştım ben. Anladın? Mı? Senin için uğraştım. Hayatımda ilk kez birine iyi davrandın. Kalbimi açtım. Ama sen ne yaptın? Ben sana ne yaptım? Sen beni sırtımdan vurmaya kalktın. Sana bir şans vermiştim ben. Ama sen bu şansı iyi değerlendiremedin. Beni deli hastanesine göndermeye kalktın. Ama hayatımda hiç kimse için yapmadığım şey senin için yapacağım. Tabularımı yıkacağım. Sana son bir şans daha vereceğim. Saat dört. Bugün buradasın. son şans için seninle tekrar konuşacağım. Eğer tutumun değişmez yine aynı olursa işte o zaman için yapacak hiçbir şeyim kalmamış demek.